Çok dinamik bir organizasyonumuz var. Bu sene başında Nisan ayıydı. Tekrardan bir yenileme yaptık. Otomobil ve hafif ticari araç pazarlama müdürlüklerini ayırdık. Daha önce tek pazarlama müdürlüğü altında tüm pazarlamanın unsurları bir arada yönetiliyordu. Ayrı yöneticiliklerle. Şimdi mesela otomobil ve hafif ticari araç ayırdık. Biraz daha matrix bir yapıya geçtik. Pazarlama müdürlerimiz var. Bir reklam veya pazarlama iletişim müdürlüğü, daha geniş kapsamda söyleyebileceğim bir müdürlüğümüz var. İş geliştirme, bayi geliştirme müdürlüklerimiz var. Yani yapı oldukça dinamik. Çok fazla böyle katman katman değil Tofaş'taki yapılar. Daha yalın bir yönetim sistemimiz var. E, hiyerarşik olarak organizasyon net, ayırt edilebilir, gözlenebilir şekilde ama çalışma biçimi daha çok takım çalışmasına yönelik. Dolayısıyla hangi pozisyondan başlarsanız başlayın, e, tecrübeli bir çalışan veya yeni mezun e, birçok fırsat var. E, Bir de yapı çok böyle olduğu gibi e, sabit duran bir yapı değil. Yani kendi içinde hem kişilerin rotasyonuna göre hem de yapı o dönemki ihtiyaçlara göre organizasyon değişiklikleri de yapıyoruz. Ben son yirmi dört sene içerisinde kaç farklı organizasyon değişikliği içerisinde bulundum şimdi sayamam. Yani biraz anlatmaya çalıştım başlangıçta. Dolayısıyla fırsatlar var. Ee, sadece satış pazarlama diye düşünmemek lazım. Pazarlamadan bahsettim. Satış tarafında da on iki bölgeye ayrılmış bir satış teşkilatımız var. Özel satışlar müdürlüğümüz var. Satış planlama ekiplerimiz var. Ee, sahadaki ekiplerimiz tabii hem tecrübeli arkadaşlarımız var hem de yeni sahaya geçmiş bu dönemde ilk defa bölge yönetici, bölge müdürlüğü yapan arkadaşlarımız da var. Dolayısıyla farklı kültürlerden de geliyorlar. Mühendis arkadaşımız da var, işletme mezunu da var. yirmi senedir bu işi yapan da var. iki aydır sahada çalışan da var. Evet, farklı farklı dokunuşları oluyor. Bu zaten büyük bir zenginlik yaratıyor bizde. Yani böyle tek tip bir TOFAŞ çalışanı gibi gelmesin aklınıza. Herkesin farklı özellikleri var. Bir toplantı yaptığınızda, bir satış toplantısında mesela hem bölgesel anlamda hem de kendi backgroundlarını da işin içine katarak insanlar çok değişiklikler yerinden bakabiliyorlar. Bu büyük bir zenginlik getiriyor. Tabii koordinasyon ihtiyacı da getiriyor. Ama bu zamana kadar yönetim ekibi olarak da birlikte çalıştığımız tüm arkadaşlar düşündüğümüzde koordinasyonda hiç zorlanmadık. O zenginlikten hep faydalanmaya çalıştık. Bir de yani bir yerde başladığınız zaman işe, satış veya pazarlama veya işte endüstriyel alanda da olabilir bu. E, Tofaş'ta ki benim geçmişimde buna örnektir, takılı kalmazsınız. Biz zaten özellikle Tofaş'a işe başlayacak kişiler, Tofaş'ta işe başlayacak kişilerin sadece bir bölüm için değil, bu şirket için değer yaratacak kişiler olmasına gayret ediyoruz. Kişisel gelişimlerine, mesleki gelişimlerine önem veriyoruz ama bir yandan da çok yönlü olmalarını ve farklı disiplinlerde de. Çünkü çok büyük bir camiayız. Demin aralarda da bahsetmeye çalıştım. Endüstriyel taraf, ticari taraf, ciddi bir ihracat potansiyelimiz var. En başında TOFAŞ bir joint venture. Koç Holding ve Fiat Chrysler grubunun ortağı olduğu bir joint venture. Dolayısıyla yurt dışı, global anlamda da birçok iş fırsatları var. Onun için yani sadece satışa, pazarlamaya veya üretimde başlayan biri gibi değil, TOFAŞ'ın bir ferdi gibi düşünüp rotasyona, farklı disiplinlerde çalışmaya açık olmasını istiyoruz. Onun dışında yeni mezunlar için de aklıma gelen operatif bir görevde başlamak. Yani üretim olabilir, satış olabilir, lojistik olabilir. Ee, bütün görevlerin operatif bir anlamı var ama bilhassa ürüne ve müşteriye dokunan yerlerde başlamak benim gördüğüm daha hızlı bir şirket adaptasyonu da sağlıyor. Bizde bu fırsatlar da var. Yani TOFAŞ'ta operatif bir görevden de başlayabilirsiniz. Bir destek biriminden de başlayabilirsiniz. Her iki türlü de yani ileriye dönük kariyer fırsatları yaratıyoruz. on bin kişiye yaklaştık bu sene. Sene başında üç vardiyaya geçtik. Mavi yaka çalışanlarımız bile birlikte on bin kişiye yakın bir çalışan kadrosu var TOFAŞ'ın. bin beş yüz kişinin üzerinde de beyaz yaka diyebileceğimiz Ar-Ge mühendislerimiz de dahil olmak üzere geniş bir iş fırsatı olanağı var. En başta satış pazarlamadan girdik, öyle bitireyim. Çok dinamik bir ortam. Bir ayı bitirirsiniz, hedeflerinize ulaşırsınız. Yeni ay başlar, böyle nefes alacak vaktiniz olmaz. Yoğun geçer. E, rekabeti, pazarı çok yakın takip etmeniz lazım. Ürünlerinizi çok iyi tanımanız, onları müşteriyle buluşturmak için sürekli üretmeniz lazım. E, dolayısıyla satış pazarlama her zaman çok dinamiktir. Yoğun geçer. E, üretim tarafı da aynı şekilde. Ama buranın e, şeyi, heyecanı da direkt pazarın içinde olmak da başkadır tabii.